Yayın yaparak ilk paramı kazandım. Gelin anlatayım. Bu arada yayıncı oluyorum 4. bölüm. Son videodan sonra 2 yayın açtık.
Ben hala bağırabiliyorum, oyundayım.
Bu iki yayında toplamda 9 takipçi geldi.
Hayır sakın Allah rızası için değme şuna.
Arkadaşlarım sağ olsun destek amaçlı abone oldular.
Ya.
Ben değmedim.
Toplamda 3 abonemiz var şu anda.
Ben değmedim.
Bu yayınlarda ilk önce
Aha da
Bu ben miyim?
Peak oyununu oynadık. Biz de popüler kültürün kölesi olduk.
<laughs> Sensin.
Ama buna değdi. Açık konuşmak gerekirse 2 dolara harbiden bu zamanda pek bir şey yapılmıyor. Ben oynarken keyif aldım. Arkadaşlığın önemini burada biraz daha öğrendik. Ama tabii ki de çok fazla tekrara bineceği için öyle uzun saatler oynayabileceğim bir oyun değil benim için. Ufaktan bir de betasına girebildiğim Chrono Odyssey'i denedim. Açık konuşmak gerekirse eğer yeni bir MMORPG arıyorsanız kesinlikle şu an bakmanız gereken bir oyun değil.
Ya oha. Belli ki öleceğiz ya buna.
Benim şahsi fikrim, oyun bence çok eksik. Arkadaş çevrem çok fazla bekliyordu. Biz de o açıdan biraz hype'lıydık beraber oynarız diye ama bu beta benim tüm hevesimi söndürdü.
Ya skill basamadım. Dur deneyeceğim.
Oyunun renk paletleri bile böyle karanlıktan aydınlığa geçtiğinizde odanıza polis baskını yapılmış gibi böyle flash atmışlar gibi kör oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim, gece oynamamak lazım. Deneyenlerin çoğunluğu zaten şu anda bayağı bir linçledi oyunu. O zaman kendinize iyi bakın, takip edip beğenmeyi de unutmayın.